Yani. <laughs>
Ya yapacağım bir şey söyle yapayım bak ben sana bir şey söyleyeyim. Önce sistemin her şeyini düzeltmek lazım. Kulüpler Birliği bu hadise bizim başımıza geldiği zaman hapishaneye gelip bizi ziyaret etmediler.
Etmediler.
Etmediler tabii. Önce gelirsiniz bize geçmiş olsun dersiniz.
Oradan mı kırgınlığınız var?
Tabii ben kırgınım yani. Ben yalnız ona değil başkalarına da.
Kime?
Büyük <laughs> bazı insanlar var.
Kime?
Ya boş ver sen şimdi Faik derinlere girme. Tamam mı? Onu bir gün gelince söylerim. Peki öyle söyledin sana şimdi buradan söyleyeyim. Hadi. RTÜK seni kapatsın.
Kapatsın mı? Aman o zaman söylemeyeyim.
Kapatsın.
Niye kapatsın?
Veto Türkiye'de eski Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül. Veto şeyini işletebiliyor. Bir kanun geldiği zaman istemese işletiyor.
Evet. Bir veto edebiliyor.
Değil mi? Ben şahsım olarak 156 seneyle, Şekip İlhan Bey 137 seneyle, Şekip işte 130'larda filan 35'lerde, Tamer bizim muhasebe mali müdürümüz 80-85 yıllarla yargılanmak üzere iddianame hazırlandı.
Hepsi o dönemi
İddianame hazırlanmadan da işte bu çalışmalar yapılıyor ve 6222 sayılı kanunun yanlış olduğu ve bunun değiştirilmesi gerektiği hususunda çalışmalar yapılıyor. Mecliste, meclis dışında insanlar çalışıyorlar. Bu adam vuruyorsun 6 sene 7 seneyle en fazla hürriyetinize kavuşuyorsunuz eğer suçluysanız. Değilseniz daha hafifletici sebeplerden daha önce tahliye oluyorsunuz. Biz 156 <laughs> seneyle ben yargılanmak üzere ömürü.
insan ömrü yetmez yani. Hazırlayanlar zaten nasıl hazırlıyor onu ben bilmiyorum yani.
Zaten İlhan bana takılıyordu. Benden sonra bir 20 sene, <laughs> 30 sene daha yatacaksın diye. Böyle bir şey var mı yani? Ve bu kanun o zamanki Sayın Başbakan Recep Tayyip Bey tarafından ve hukukçular hazırladıkları, bunun yanlış olduğunu söyleyenler, bunu hazırlayıp da sunanlarla, çünkü bu bir kumpas tezgahı olduğunu bilenler, o gün bunun değişmesine inanan insanlar, Sayın Tayyip Bey, Başbakan hasta yatağındayken, hastayken, rahatsızken, onu bilemem.
Sayın Spor Bakanı o dönemin Suat Kılıç.
Ben Sayın Başbakan'ı söylerim ve bilirim. Tamam mı? Buradan da bak deklare ediyorum. Rahatsızlığında bu kanunun yanlış olduğunu ve düzeltilmesi gerektiğini ifade ederek bu kanunu hazırladılar. Mecliste Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi beraber onların da genel başkanları Sayın Davutoğlu ve Sayın Bahçeli onay vererek onların da altındaki çalışanları, başkan yardımcıları veya kurulların başları hepsi bu kanunu çıkarmak için çalışmalar yaptılar.
Devlet Bahçeli.
Gece yarısı uğraştılar. Ve bu kanunu o gün çıkaran AK Partili, CHP'li ve MHP'li milletvekillerine teşekkür ediyorum. Bu kanun gitti Sayın Cumhurbaşkanı.
Sayın Cumhurbaşkanı şunu söyledi, şunu ifade etti. Abdullah Gül Bey.
Dönemin Cumhurbaşkanı.
Sayın Abdullah Gül Bey. Ben içime sindiremedim. Veto etti. 900 tane kanundan 2 tane kanunu veto etti. Bir tanesi taşeronlarla ilgili, işçilikle ilgili bir kanun. Sonra yanlış hatırlamıyorsam onda bir düzeltme yaptılar. Ve bizim bu kanunumuz. Veto etti ve dedi ki içime sindiremiyorum. Şimdi soruyorum. Ahmet Sever Bey galiba danışmanı. Ben bizim Topaloğlu'na da İhsan Bey'e söyledim. Tanıyormuşum. Ara sor. Bu yazılan kitapta bununla ilgili neden herhangi bir bilgi koymadılar? Yani veto etme sebebi neydi? 4 sene 5 sene geçti bu olaydan. Şimdi ne düşünüyor Sayın Cumhurbaşkanı, eski Cumhurbaşkanı bu konuda? Vicdanen rahat mı şu anda? Bizler eğer bu kanunu Sayın Başbakan o zamanki, şu andaki Sayın Cumhurbaşkanımız bunun üzerine gitmeseydi ve bu kanun çıkması lazım, buna inanmasaydı, bu kanunun bizlerin hapis yatacağı ve yanlış yatacağı inanmasaydı ve bu kanunun çıkması için tekrar meclise göndermeseydi ve bu kanun çıkmasaydı, bizler ömrümüzün belki şu an burada olmayabilirdik de başka şartlarda da olabilirdik. Bunları acaba Sayın eski Cumhurbaşkanı vicdanen kabul ediyor mu? Bunu öğrenmek istiyorum. Sayın Arınç'a da söylüyorum. Bir daha bu kanun geri gelmez dedim. Bu kanun geri geldi. Bakın biz buradayız. Kaçmadık. Bana 6 sene 3 ay hapis cezası 5. Ankara'daki Yargıtay Ceza Dairesi ceza geçirdi. Ben bir sene mahkemelerde devamlı savunma yaptım. Arkadaşlarım savunma yaptı. Ama Ankara'ya giden savunmalarımız Aziz Yıldırım savunması işte şöyle yazıyor yazıyor hop bitti. Benim savunmam yok burada hiç. Bir tane torbanın içinde. İlhan Ekşioğlu. Aynı benim savunmam İlhan Ekşioğlu'nda. Aynısı Mecnun Başkan'da. Aynısı bilmem. Biz hepimiz aynı şeyler mi söyledik orada ya? Biz aynı şeyler mi suçlanıyorduk?
Olamaz.
Evet.